Selamlar. Sayfiye Dergisi'nin ilk YouTube videosuna hoş geldiniz.
Ne kadar orijinal bir isim en azından. Oscar Boy nedir? Yani Oscar çocuk. Hiç ilk çıktığında şimdi beni sevmeyen tipler de hala var tabii ki de. Sevilmiyorsanız yanlış bir iş yapıyorsunuz. Ee, Oscar Boy'un da Türkçesi hayır Edip.
Doğru yapıyorsunuzdur.
Ee, <laughs> o zaman
Ee, işte bir film izlemek bu kadar zorken e, sizin döneminizde daha kolaydı, daha ulaşılabilirdi. Belki her gün gidiyordu.
altı, altı lirayla öğlen seansları.
Çok iyi.
Etkiler mesela. Bu bölümde de para falan koyayım. Ee, evet evet.
Sizin ekonomi podcast'i gibi. İkincisi.
Ekonomi podcast'ı oldu mu? Bölüm iki. Ama bir Batman daha yaparsa tabii ki de sinirlenirim. Yeter, geri döndü.
Lütfen.
Marion Cotillard'ın o berbat ölüm sahnesinden sonra ne olur hiçbir şey çekme. Evet, Nuri Bilge Ceylan şartlarında bu gerçekten en politik filmi sayılabilir ama aslında yani politikmiş gibi davranıp işte politik olmayan bir şey yapıyor.
O zaman son zamanlarda gündemde olan Kızılcık Şerbeti hakkında konuşalım.
Aa! <laughs>
<laughs>
Kızılcık Şerbeti üzerinde bir şey daha soracağım.
Hmm.
Fatih'i kaç kere tokatladınız?
Ee, rüyalarımda mı, e, internetteki o müthiş sitede mi? O mu bu mu gibi.
Evet, evet.
Tamam. Semih Kaplanoğlu'ndan bu kadar bahsetmişken <laughs> artık kim gelecek acaba?
Allah.
Semih...
Ay yeni açıldı galiba şu an.
Aa. Yo, Nazar.
Nazar.
Nazar gerçekten.
Sorun yok, at bana.
Bak Semih Kaplanoğlu dedin.
Evet, gerçekten.
Nazarı değdi.
Almasak mı? Boş ver, onu da sansürlüyoruz.
Tamam, onun adını bir daha almıyorum. Dergi sahibi.
Ay, müthiş bir insan ama Sibel Kekilli'nin Türkiye'ye geoblok yapmış olması müthiş bir
Engellemesi, evet.
Bak.
kraliçe.
Müthiş bence de yani.
Aynen.
O
Ee, Özcan Deniz, Mahsun Kırmızıgül.
Ama Özcan Deniz'in altı tane Özcan Deniz'i. Senkrondaki halini hatırlarsanız.
<laughs> Ben Mahsun Kırmızıgül diyorum. Hmm, Closeted Pedro Pascal mı yoksa queerbaiting yapan Paul Mescal mı?
Hı hı. <laughs>
Ha. Nasıl zaman geçiyor? TikTok izleyelim.
Evet.
Ee, çaktırmayan bir arabesk sevdam var. Dolayısıyla ne çalarsa dinlerim.
Mükemmel.
E, fakat bilmiyorum, böyle bir şimdi adı da geçtiği için galiba Sezen Aksu'dan ne çalsa o ana yakışır gibi geliyor bana.
Evet ya. Bu gece diyelim mi o zaman ya?
Bu gece mi?
Evet, Sezen'den.
E, hadi kalk çocuklar.
Benim <laughs> bir anda çıkıyoruz değil mi buradan?
Şimdi yaparsın.
Evet. Minik kalpler de yolladım.